Evet arkadaşlar, misafirde Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar Brawl Stars'larımız var böyle. Sonra nasıl desek, çok güzel tasolarımız var. Şöyle gösterelim. Kim birinci yapıyoruz, evet. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşımız Ali attım. Şimdi sıra bizde. Aç kardeşim. Tam arkadaşlar atıyoruz. Şöyle biraz daha şöyle gösterelim. Alttaki kanal dediğimizde yani son kanal demektir. Evet arkadaşlar, dakikamızı gösteriyoruz. Çok iyi izleyin. İki yaptırım oldu mu? Yuttuk. Evet, açıyoruz. Evet arkadaşlar, yuttuk. Ama bu daha bir şey değil arkadaşlar. Çünkü on milyonlarca çeşit tasoları var. Bakın. Bakın. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben de şöyle biraz tasoladım. O yüzden